Yusuf hapisteyken iki kişi geldi. Baş saki ve baş fırıncı. İncil bize efendilerine karşı suç işlediklerini ve Yusuf'un bulunduğu hapse gönderildiklerini söyler. Ve Rab her biriyle özel bir şekilde ilgilenmeye başladı. Her biri bir rüya gördü. Lütfen iki rüyayı ve Yusuf'un bunlara tepkisini yorumlar mısınız bize?
İlk olarak İncil'in perspektifinden hayatın bir rüya olduğunu söylemek istiyorum. Mezmur yetmiş üçe yirmide dediği gibi uyanan biri için rüya nasılsa, sen de uyanınca Ya Rab hor göreceksin onların görüntüsünü. Anlamı şu, sonsuz sonsuzluğun ışığında hayatım yetmiş yıl veya seksen veya yüz olsa bile bir rüyadan daha fazlası ne olabilir? Ve daha önce de söylemiş olduğumuz gibi Mezmur yetmiş üç şöyle diyor. Birinin uyandığı bir rüya gibi. Burada her ikisinin de bir rüyası vardı. İkisi de kederliydi çünkü rüyalarının anlamını bilmiyorlardı. Ama Tanrı'nın sözü bize bu rüyanın anlamını açıklıyor. Hatta bu tüm insanların ikili ucu için bile bize açıklık getiriyor. Anlamı şu, çok fazla yol veya son yok. Bir yerde teselli ve diğer yerde azap. Ve Tanrı'nın sözleri bize bunu nasıl başaracağımızı, buna nasıl ulaşacağımızı gösteriyor. Şimdi birçok insan yaşıyor ve ölmek üzereler ama neden doğduklarını hiç bilmiyorlar ve ölümden sonra da nereye gidiyorlar?